Merhaba arkadaşlar, bugün Kuzey ile beraber Brawl Stars oynuyoruz. Benim hedefimi biliyorsunuz. 8000 kupa olmayı çok çok istiyorum.
Ben de varım. Ben de.
Evet Rea.
Ama annemin hesabındayım.
Annen hesabını artık öğrenmişlerdir. 2 kat star hediyesi veriyormuş. Bak her seferinde 2 veriyor.
Oha.
Karpuzcuğumu ezdin.
Olmaz.
Karpuz yastığımı ters koyma, düz koy.
Ne seçeyim?
Ne istiyorsan.
Tamam.
El Primo ben de.
He sen erkeğin. Yok bu da olmaz. Tamam.
Sana ben çıkarmıştım. Hatta videoda çıkarmıştım. Abicim azıcık kaymayacak mısın? <laughs>
Ahla ahla.
El Primo çok iyi. Kuzey diye biri var.
Bak bak harekete bak. Bak harekete bak. Şu. İkisine birden.
Allah Allah.
Vur bana vur gori.
Vur beyne vur guri. Colt var. Ha söyleyeyim Colt. Coltiş Colt.
Yandık.
Coltiş desene.
Kolt işte.
İğrenç oyunun. Değiş. Hasarın. Yalnız hasarın 0. İyileşmen 32.224.
Senin de.
Oğlum benim hasarım var. Ben vurdum. Çok az var. Eş olma. Bit ol.
Kek verin.
Get ready.
Real one.
Bana kek verin.
Kek verin.
Bana kek ver. Sesini kıs ya, benden duysunlar. Değişik geldi videoda hatta. Dur ben açayım. Pablo. Eskiden Pablo diye bir kedim vardı.
Ben Brawl Stars'ın ne?
Eskiden Pablo diye bir kedim vardı.
Biliyorum.
Sen demedim.
Ben Brawl Stars'ın en hızlı karakterini aldım. Şaka şaka yavaş. Bak yarış yapalım.
Oğlum ne kadar arkadan başladım. Ne kadar arkadan başladım.
O sırada Max gelip hepimizi geçiyordu. Ah. Bak bak bak. Bak bak bak.
Tike bak. Tike bak. Rus tike bak. Ama bana sıkma.
Gel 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 buraya gel.
Bana şu an bana kim sıksın geberirim. Lola. Yaşa yaşa. Kaç kaç. Ya kaç kaç. Tospik. Oğlum çok kötü oynuyorsun. Geri yap ya. Geri yap, sağ sol yap. Vuruyorlar, sen orada duruyorsun.
Evet.
Hazır ver, düzgün oyna.
Ne seçeyim?
Ya seç işte bir şey hadi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1. 2.
Brock seçtim.
En iyi oynadığını seç. Oynayamıyorsun.
Edgar o zaman.
Niye seçmiyorsun? Benim en...
Çünkü çok güçlüyüm. Onlar ağlar ya o yüzden.
Ya he he he.
Bak bak. Bak şu harekete bak. Sü sü sü.
Oğlum Edgar'la oynamasına rağmen zaten noob olan yoktur o kadar da noob bir dünyada. Gerçi vardır da.
Mesela benim üst komşu.
Oynayamıyor mu?
Edgar çok seviyor ama oynayamıyor. Oğlum benim Brock'un canı 3120 lan.
O sırada ben.
Oha oha. Mesela bu adam çok iyi oynuyor.
Oynamıyor. Direkt üstüne atladım al gibi.
Pis olmaz. Üçüncü oldu.
Ya değiş. Değiş ya. Oynamayı beceremiyorum.
Tamam Edgar oluyorum o zaman.
Benim kaç param var? Lily almak istiyorum. Lily alacağım da. Pablo.
Pablo mu?
Ha, Pablo diyor.
Pablo.
Ben ilk dediğimde o kedim geliyor aklıma. Çok tatlış bir kediydi.
Öldü mü?
Evet.
Neden öldü?
Neden öldü? Kalp krizi geçirdi çünkü.
Oha 3 tane koç var. İkimiz de yakın oluyoruz. Bir şey söyleyeyim mi? Bu tur birinciyiz. Edgar ve El Primo ikilisi çok güzel. Benim en çok kupalı karakterim Edgar. İkinci en çok kupalı karakterim El Primo.
El Primo.
Ultimi doldurayım mı hemen?
Ama bak El Primo değil, El Primo diyorsun.
Ha, Primo.
Escape. El Primo escape. El Primo'dan kaç.
Kuralı öldürürsen.
Ya oğlum kaçıyor sen orada.
Çok basit.
Ya atla üstüne ya. Kaçıyor, benim adamın asabını bozma. Ya atla ya, benim ultim boş. Çok basit dedikten sonra Baba Piro Kuzey.
Dedikten sonra gaza ölen Ali.
Gazı ölmedim, koltuğu öldüm.
O zaman niye gazın içinde bekliyor?
<laughs> Gazın için beklemiyorum ben de.
O sıfır. Sıfır şey. Sıfır.
Ya bir git. Kenji.
Tamam seçiyorum o karakteri.
Ya ama Mol hiç oynamıyorum, git ya, değişme. Mol oynama.
Sen seç o zaman.
Edgar.
Edgar mı?
Arosa.
Hayır ya.
Ana hesabında 173 kupa falan.
Ya hiç sevmiyorum. En sevmiyorum. 0 kupa. Hiç sevmiyorum. Oynamam.
Kendi hesabından iniş kupa.
Oynamam. Ya oynamam ama oynamam ki. Oynamak istemiyorum. İnşallah. Aa, acaba eksi kupa yersek ne olur? Eksi kupalara mı düşer?
Diyor 0 devam ediyor.
O zaman kaybedeceğim bunları.
Ama normal kupan gidiyor ve bilerek kaybedersen reportlarım.
Tamam.
Ama ana hesabım reportlarım.
Reportlarsan ne oluyor?
Hesabım kapanabilir. Büyük bir ihtimalle kapanır.
Ama o zaman yalancılar, yalancı report edenler
Yalan yere hesap kapatıyorlar.
çok saçmaymış. Lan
Bul gel. Gel.
kimi bulsun?
Seni bulsun da geber.
Ben öldürdüm.
Kilimi çaldı. Evet. Ya orada bul var. Al onu. Yoksa çok iyi karakter. Çok güçlü.
Çok güçlü ama ben sevmiyorum işte. Baba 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 baba. Kaç kaç kaç. Zehre ölmem. Zehre ölmeyeyim. Zehre ölmeyeyim.
Umarım ölürsün.
Öleyim mi seni röportlar?
Aa, Tomar 753 değil bu. Yanlış koymuş.
Ne olacak?
Tomar 753 oluyor normalde. Öyle koyuyorlar ya. Tomar 777 koymuş. Ya dalma dalma.
Dalmıyor.
Geri dönme.
Ya ne yapayım? Böyle bekleyeyim mi?
Kaç kaç.
Kaçmaya çalışıyorum.
Oğlum aşağı tarafa git. Yer mi yok? Gebereceğim.
Oğlum ben bunlara mı gebereceğim?
Sen kaçmayı bilmiyorsun.
Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Kaç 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 kaç.
Tekrar gelin de.
Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Gelin lan kaç.
Gel. Adam akıllı oyna ya.
Öldür. Oğlum 220 canım kaldı lan.
Kaybettim. Bunları mı öleceğim diyen cüce. Max cüce.
Oğlum canım dolmuyor. Kaç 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 kaç.
<laughs> Hadi ultim doldurak üstüne bineceğim, merak etme.
Biri adam çık çık bir yükümü çıkacak. <laughs>
Bana bak, yatıyorum çimende. Çimende keyif yapıyordum.
El Primo.
Bu tur oynayamadım.
Yanlış yaptım. Yanlış yaptım.
Ya bir sus.
Ben Dog'la oynayacağım.
Azıcık şunları arttırayım Bu dog mu?
Ben Dog'la oynayacağım. Dog gibi vuruyor. Dog gibi vuruyor ama.
Ultisi kötü.
Dog'dan kötü ultisi.
Bir kere bir hesabımda eskiden Jacky çok iyiydi. Eskiden böyle Jacky'yi almak zordu. Jacky'mi 500 kupa yapmıştım.
Ben nedense Jacky'le çok iyi oynuyorum.
Yeni geldim. Ben de çok iyi oynuyorum lan. Jacky vs Jacky atalım mı?
Hayır.
Eğlencesini alalım, videoda görsünler.
Tamam.
Biz yarışmıyoruz.
Sen yenersin.
Biz burada eğlendirmeye çalışıyoruz. Mesela sen yenersin demek yok. Belki sen yenersin. Nereden biliyorsun?
Ben çünkü uzun zamandır Brawl Stars oynuyorum.
Bu şu ana kadar benim en düşük kupalı hesabım.
Gel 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 ama kuke.
I'm a cool cat. Bibi kendini havalı kedi zannediyor. Gelme abi. Gelmeden öldürdü. Gelme dedim valla. Gelmedi.
Oğlum Jack'ın ultisi yok oluyor lan. Şey ultisi diyorum. Kaybetme animasyonu da yok oluyor.
Hayır oğlum, yeri deşip gidiyor.
Bence bir şey bulamamışlar Jack'i, o yüzden Neyse hadi.
Dostluk maçı.
Sende kostüm yok mu?
Yok, ihtiyacım da yok. Jack'in kostümlerini nedense beğenmiyorum zaten.
Ben de.
O kostüm yani. Gel VS'ye. VS atıyoruz. Aa, bu sayılmaz.
Niye?
Knockout'ta VS atak. Ya sayısın mı? Kutu kırmak yok.
Tamam. Merhabalar. Kim kazandı?
Dur, kim birinci oldu lan?
Sen oldun.
Kazandım.
Evet. Çünkü direkt dam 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 daldık böyle.
<laughs> Evet. Dur, knockout yapalım.
Knockout.
<laughs> Don don don. Yeni ufuklara oynayalım, ben bunu seviyorum. Ama Alev'le Anka kuşunu da bir ayrı seviyorum ya.
Oğlum niye tura girdin?
Lan ben şimdi bot...
Var ya.
<laughs>
Orta çok kötü ya.
Alev'le Anka kuşu mu?
Evet.
Oğlum çok iyi lan.
Git bakma.
Ben bunu çok seviyorum.
Git bakma.
Bakma abim, bakma.
Bilerek yenileceğim.
Gelme, videonun tadını kaçırıyorsun.
Tamam. Ne yapayım?
Eğlendirek şunları.
Biliyor musun?
Takipçiyi eğlendirmemiz lazım.
Eğlendirek şunları.
Takipçiyi eğlendirmemiz lazım. Aynı emojiyi gönder. Aynı emojiyi gönder dedim. Aa, öyle mi? Ama
Beraberlik oldu.
oğlum bak sen önceden de aldın. Aynı emojiyi gönder dedim.
Tamam.
Aynı emojiyi gönder.
Bak ortaya çık ama bir dalma.
Gönder aynısını.
Annemde yok ki, annemin hesabında.
Bu.
Yok. Var ama koymadım herhalde.
Bu.
Yok. Bende en iyi ne var biliyor musun? Şu.
Tam da alabilirsin. Vay ya yo.
Senin hiper şarjın doldu mu?
Yo.
Benim doldu. Bak. Ah be.
Hepsi boşuna gitti ikimizinki de.
Ama benim ultim var hala. Böyle.
İşte bunu yapacağımı biliyordum.
Vur oğlum vur. Oğlum yine beraberlik oldu.
Lan oğlum.
Lan ne oluyor?
Aynı salise mi ölüyoruz? Niye böyle oluyor?
İkimiz de Jackie ile eşit oynuyoruz. <laughs>
Öncekinden ben kazandım.
Ah be, boşa gitti. Olmaz ama. Ben bu arada senden kaçabilirim.
Niye?
Çünkü aksım var.
Sanki bende yok.
Hangi aks?
Koşu ve hiper. Aynı.
Hiper şarj aksesuar mı?
Bana göre aksesuar. Yıldız gücü de bana göre aksesuar.
Aks. Hani hiper şarjım vardı?
Var var ki hiperim.
Benim hiper şarjım ve ultim doldu.
Ultim doldu, hiper şarjım dolu değil.
At at gel gel.
Aa, bakalım.
Kaç.
O hiperim dolu. Dumanda öl.
Yok.
Ya oğlum dur ya. Direkt dalıyorsun ama. Azıcık dost ol lan. Pislik.
Sen yendin.
Pişlik. 272 canla. 60 bin hasarım var senin 70 bin. Ona rağmen yendim.
Çünkü kaçıyorsun.
Sen de kaç.
Ben kaçmıyorum.
Ay çalışıyorsun aslında, kaçıyorsun da. Ben yakalamakta... Aa, en sevdiğim gelmiş.
Ne?
Gel boss savaşı yapacağız.
Boss savaşı. Ne?
Boss savaşı.
Aa! Ben de bu en sevdiğim harita bu. Hatta en sevdiğim mod. Burada yüksek hasar alman lazım.
Ben onu zehirleyeceğim.
Yani bay bay.
Evet. Ben bir normal özelliğim var.
Oh!
Normal özellikle sana vurursam canın doluyor.
Tank mı alayım, yüksek hasar mı alayım? Ne alayım?
Yüksek hasar ya da suikastçı al. Ben şu an destek aldım. Çünkü desteğe ihtiyacın olacak. Byron'la sana ateş edersem
Aa, ben öne gideyim, sen bana can ver.
hem robotu zehirlerim, sana da can veririm. Hem de hepsini normal şeyle.
Bu nasıl harita oğlum?
En sevmedim. Ya bu en sevdiğim harita değil. Bir de şey yok. Kasamızı korumay daha iyiydi. Kasamızı koruyorduk ya, o iyiydi.
Gel lan buraya bot.
Ölmeyin.
Oğlum sen nasıl öldün lan?
Oğlum bana tek atıyor bu.
Nasıl? Senin canın az mı?
Ben destek karakteriyim. Evet. Ben destek karakteriyim. Bak sana kaç kez vurdu. Bana yarısı kadar vursa ölürüm.
Ama ben ona vurunca canım doluyor benim. Kaç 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 kaç.
İşte. Dur Can. Sıktım sana.
Aferin. <laughs> Allah! Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Allahu Ekber.
Gel lan buraya.
Fanya ben diye. Bu kupa veriyor mu lan?
Veriyordur. Veriyorsa çok kolay işimiz. Bana can ver.
Kuzey ver bastım. Bak hem senin canın fullendi hem robot bayağı büyük zehirlendi ve hasar yedi. Var ya az hasar veriyorum ama bayağı destek veriyorum ben şu an.
Ali öldüm.
Oğlum ben boğaya can atıyorum. Çünkü ben net ölürüm. Bunlardan yaşayamam destek karakteriyle.
Kendine can veremiyor mu?
Veremiyorum. Abim beklemem lazım. Ne oldu?
Ne oldu lan Nikolay?
Sana.
Koymak Nikolay.
Oy tam var ya öteki öldü sen oldun. Oğlum tek mi kaldım diyecektim, sen de oldun.
Ama nasıl?
Nature.
Nature. Nature. Öl. Öl nature.
Öl artık, geber.
Öl oğlum. Geber geber.
Geber Kaç. Oğlum teksin. Duvar arkasına gir gir gir.
Oh, oh, oh. Öl lan.
Geber artık la.
Öl oğlum öl öl.
Ama ben bıktım arkadaşlar.
Oh noob robot.
<laughs> Ya kesinlikle. Oğlum ben destek karakteri vermedi mi?
Kupa vermiyor.
Ama çok XP veriyor lan.
Vermedi. Evet bana 300 verdi. Sana da 300 verdi.
Her tur 300 falan verecek yok.
Bu arada bu tur kazanırsam 2 tane şey alıyorum.
Oğlum bak her tur 100 XP her bundan kazanış. Gel biz 1, 2, 3, 4 tur daha kazanmalıyız.
Edgar mı seçeyim?
Hı hı.
Zorluk zormuş.
Az önce normal değil de bunun inanılmazı çılgını var.
Biliyorum. Ben çılgına kadar geldim.
Ben de. Ama ben bunu en sonuncusunu bile bitirdim.
Ben bitirmedim.
Ben bunu o derece seviyorum.
Ben de çok seviyorum. Edgar'ın şey yıldız doluyor.
Eskiden bunlar daha zordu. En normal, en kolay turda bile böyle 6-7 tane robot gönderiyorlardı küçük. En kolayına. Oğlum Frank'imiz robotu durdurdu.
Aa çok iyiymiş.
<laughs> Ben de Frank alacağım sıradakine ha.
Tamam.
İyiymiş. Robotu durduruyor.
Ya ne yapıyorsun robot? Hey robot diyorum. Frank ne yapıyorsun? Oha.
Bu.
Bak bunda bütün karakterlerin özellikleri var. Bul gibi gidiyor böyle. Bak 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 bak.
Artık sen de bak. Zorluk zora geçtik.
Ulan sen, Ali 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 yardım Ali.
Ben daha küçüklerine iki atıyorum.
Ali yardım can.
Ya küçüklerini bile öldüremiyorum ben. Ben destek karakteriyim oğlum, bana yardım dememen lazım.
Hayır canımı doldurman için yardım diyorum.
Al bak doldurdum.
He.
Sık.
Ulan robot sen kime şekil yapıyorsun lan?
Ula.
Doldur ultiye.
Frank'e sana değil Frank'e vereceğim ben canı. Frank daha çok iş geliyor. Dur Kuzey. Ah be geberesice Kuzey. <laughs> Geber. Eşedenna. <laughs> Sıyırdı. Sıkma lan. Öldü zehrimde. Nanik. Babanik, babanik. Babaanne. Babaanne robot.
Oğlum.
Gerçi babaanneler iyidir. Robot kötü.
Ultim doldu. Attım. Öl, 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 öl.
Sanki ultin hasar veriyor. Dibindeyken ultini atıyorsun.
Veriyor. Evet veriyor.
Ama az.
Kim öldü? Hayır.
Kim öldü? İkimiz de. <laughs> Yaşarsın ya. Çok çerez Edgar'la. <laughs> Oğlum Edgar'la da ama gerçekten yaşarsın.
Kaç saniyen kaldı?
5, 4. Öteki doğacak benden önce. Bak doğdu, ben de doğdum.
Oh.
Mis
Ay! Ay!
Sık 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 sık. Robot durmuş ya. Sık sık sık.
Öl lan. Öl oğlum öl öl. Oğlum öl öl öl. Ya öl. Ali sende bu iş. Öldürürsün artık.
Yok.
Öldürürsün. Ali tek atacaksın. Tek at.
Atamıyorum. <laughs> Atamıyorum.
Oğlum 5. Hayır.
Yendik.
Yendik mi?
<laughs> Yendik.
Aha. Fatih Sultan Mehmet Han. Süper Ender.
Arkadaşlar videomuz burada biter.
Fatih Sultan Mehmet Han. Ender.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.